Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. Bugün bahçeden çekim yapıyoruz arkadaşlar. Damızlıkları çıkardım. İki çift damızlığım vardı. Özel bahçede baktım. Bu da benim bahçem arkadaşlar. Kendim yaptım. Domatesler, salatalar. Bakın görüyor musunuz? Şurada marullar var. Burada çilekler var. Şurada kavun. Arkadaşlar video koptu. Diğeri nerede? Heh, araya girmiş. Hı. Verdim. Ha?
Halı alıyorlar da ben yazdım. E, görmemişler.
Verdim ben halıları.
Verdin mi?
Verdim verdim. Evet, bunlar benim diğer konteynerdakilerin anaları arkadaşlar. Anaları, babaları. Bunları ayırdım. Bunlara biraz daha farklı bakıyorum şurada. Normalde kanatları çekikti ama geldi. Burada iki yavrumuz var. Gümüş yavrumuz. Şöyle yakından göstereyim. Bunlar uçacak arkadaşlar kupaya. Evet. Bahçeyle uğraşıyorum bir yandan da. Bunlar ilk kuşçuluğa başladığım zamanların beş sene evvel Ömer abiden aldığım kuşlar arkadaşlar. Şu öndeki şunla şu baba beş yaşında arkadaşlar. beş sene önce onları aldım. Bunlar onların ilk yavruları. Bunlarla devam ediyorum arkadaşlar üretmeye. Altlarından gümüş geliyor, boz geliyor. Ön tepe, arka tepe, miski geliyor arkadaşlar. Yani ilk kuşçuluğu bıraktım ve sonradan başladığım ilk kuşlarım şu ikisi arkadaşlar. Hep arka tarafa gidiyorlar bahçeye. Siteyi dolaşıyorlar neredeyse. Geçen bir unuttum, bir baktım. Sitenin diğer ucundalar. Taş, toprak ne varsa yiyorlar.
Bunların bir yavrusu Mutlu'daydı arkadaşlar. Dün aldım. O uçuramıyor. Vakti yok. O yüzden geri aldım. Ben kendim uçuracağım arkadaşlar. Bu yavruların birini de burada uçuracağım. Bu bahçede uçuracağım. Değişik olsun diye. Bir değişik yapayım diye. Şöyle size yakından göstereyim anaçları. Git geçelim. Bu şekil. Bir çift yavrusunu aldık arkadaşlar. Onlar şeyde, uçum kümesinde. Ama biraz daha teleklerini dizmesi lazım. Dizdikten sonra tekrar onları da uçuracağız. Şöyle bir resmini çekeyim. Hemen hemen arazi oldular. Hemen hemen. Bütün siteyi geziyorlar arkadaşlar bu şekilde. İçeri. İçeri, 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 içeri. İçeri. Kanatları da geldi. Oo, kanatlar da geldi. Artık yerden kalkıyorlar. Tabii taklaya verdikleri için artık makaslamayacağız arkadaşlar. Bu şekilde uçuracağız. Bu boz erkeğin bir baba arkadaşlar. Bu da şöyle kaldırayım. Kanatlar gelince o da başladı oynamaya. Her gün böyle koşturuyorlar beni tabii. Şuraya bir çit yapacağız bu tarafa geçmesinler diye. Komşunun kedisi var, pek yanaşmıyor ama biz yine de tedbirimizi alacağız yani. Bunların altından arkadaşlar en az beş çift yavru almışımdır. Onların yavrularının yavrusu, diğerlerinin yavrusu, öyle çoğalttık. Bu seviyeye getirdik yani. Tabi bazılarını kırdık. Kan ağır gelince bildiğimiz iyi kuşlarla. Bir miski almıştım Ömer abiden. O miskiyle bunların altından gelen bozlar kırdım arkadaşlar. Altlarına miski geldi. Ön tepe miski geldi. Onları da uçuruyoruz işte. Vakit buldukça. Biraz mısır atayım. Mısırı seviyorlar. Gel. Hı.
Hadi yiyin.
Сядь, сядь, сядь на диванчик. Сядь на диванчик. Будет курочку делать. Курочку запеченную в духовке, окей?
Evet.
Мальчик, сядь, пожалуйста, на диван. Так нельзя смотреть.
Oğlum geç bu tarafa. Hep aradan sıyrılmanın peşindeler ya. Kümesi düzeltmem lazım biraz. Çok derme çatlı oldu. Ama vakit yok arkadaşlar. Bir yandan bahçeyle uğraş, bir yandan işe git. Bir yandan arsadaki kuşlarla uğraş. Yavaş yavaş yapacağız hepsini artık. İçeri alayım artık. Hadi bakayım içeriye. İçeri, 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 içeri. Hadi içeriye. Gir. Gir. Şu dişi hiç girmek istemiyor içeri. Gir içeri. Gir içeri. Yavrular bu çiftin arkadaşlar. Bunların iki de zaten uçumda. Bu şekilde bunlara burada bakıyoruz. Buradan iki çiftini verdim arkadaşlar. Sahiplendirdim. Bir çift Mardin'e gitti. Bir çift de Afyon'a gitti arkadaşlar. Yani buradan isteyeni bekletiyorum. Mecbur. Mesela bunları da isteyen var. Ama daha anlaşamadık. Bakacağız arkadaşlar. Anlaşabilirsek. Bunlar da Adıyaman'a gidecek. Geçen arkadaşım biri sordu. Dedim daha yavrular. Abi dedi talibim ben dedi. Beklerim. Beklersen olur dedim. Bakalım hayırlısı. Bunların bir çift yumurtasını da aldım altlarından arkadaşlar. Çok yıpratmamak istiyorum kuşları. Gerçi yine yumurtlayacak. Kışı yerde. Şu an başka bir kuşun altına verdim. Yatıyor. Bunlar da bu şekilde.
Bunların bir yavrusu şu an uçuyor. Yeni yeni başlattım. Bir yavrusu da e, şeydeydi, Mutlu'daydı. Dediğim gibi onu da aldım çünkü Mutlu uçuramıyor. Vakit yok. Onu da kaldırmaya başladım. Telekleri eksik. Yavaş yavaş kendi kalkıyor. Uçmaya başladı. Kendim uçura verdi. Bakalım nasıl olacak. Bunların diğer yavrularına kırdıklarım miskiler vardı. Mesela şu oynayan miskin benim iki üç tane var. Kocaeli'ye gönderdim. Onlar da bunların altından gelme arkadaşlar. üç çift mi? üç tane üç çift gönderdik başka şehre. Şu an onlar orada uçuyorlar. Yavaş yavaş oyuna da başlamışlar. Sert durum bu arkadaşlar. Evet. Buradan da videomuzu verdik. Herkese Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.